Yerden sormayın.
Yok yok, çok kolay olacak.
<laughs>
<laughs> Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle adınızı öğrenelim.
Süleyman Zümrüt.
Memnun oldum Süleyman Bey. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz acaba?
otuz bir yıldır.
otuz bir yıl.
Evet.
Ee, peki ne zamandır buradasınız?
İki, bu, e, iki yıl e, şöyle söyleyeyim. İki yıl diyelim. İki yıl.
İki yıl.
Yani iki yılı geçti de. İki buçuk yıl da olmadı. Onun için iki yıl diyelim.
Tamam. Peki neden burayı seçtiniz?
Neden burayı seçtim? Ben buranın çok eskisiyim. Bu semtin çok eskisiyim. Bir, e, burada sizden önce, yani sizler bilmiyorsunuz. Burada halk pazarı vardı. Benim burada dükkanım vardı. Yıkıldığı için e, tekrar e, okul yanında olduğu için burayı tercih ettim.
Peki en yoğun olduğunuz günler? Günlere göre değişiyor mu?
E, hafta arası.
Hafta arası.
Pazartesi ve cuma ara günleri. Yani pazartesi ve cuma arası öyle söyleyeyim.
Anladım.
Hafta arası. Hafta sonu biraz daha e, işler düşüyor.
Peki memnun musunuz işinizden?
Çok memnunum.
Çok memnunum.
Oldukça.
Peki bizimle paylaşabileceğiniz bir lezzet sırrınız var mı?
Ee, şöyle lezzet sırrı derken e, şimdi ben e, çok özel şeyler kullanmıyorum. Yani sadece e, her şeyin e, nasıl diyorlar e, doğalını kullanmaya çalışıyorum.
Doğalına.
Yani öyle e, sahtekarlıkla olmaz bu işler. Yani dürüst olacaksınız. En büyük şeyim benim dürüstlüktür. Asla dürüstlükten ödün vermem. Bunu benim yıllardır benim tüm müşterilerim bilirler. Ee, sadece bu konum itibariyle belki yani dışarıda insanları tanımayanlar beni farklı görebilirler. Fakat ben e, dükkan olsa tabii daha bir farklı bir konumda olur. E, bu da böyle götürüyor. Bu işte böyle götürüyor.
Hı hı.
Onun için e, lezzet konusuna gelince dediğim gibi her şeyi e, olması gereken şeylerden yapıyorum. Yani içinde olmaması gereken, mesela sizin dışarıda aldığınız hazır ürünlerin içinde olmaması gereken şeyler var. İşte onun için o lezzeti alamıyorsunuz. Sır burada.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.